Abi yanlışlıkla kaydı kapatmışım, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Among Us oynuyoruz. Daha deminki maçı izleyin. Onu da atacağım, yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Ama atacağım. Double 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 kes. Kes abi. Kes abi. Aşırı kötü oynuyorum. Abi çok iyi oynamıştım ama diğer maç. Neyse onu da izleyin. Atacağım ya, yok. Aa dur.
Kanka onu bilmiyorum ama yanında siyah siyah var.
Neredeydi?
Ben gördüm ya, adminden temiz çıktı. Admine de girdim hatta.
Abi bir şey diyeceğim. Ben sarı, sen sanki bir yer dedim.
Ne?
Admin nerede buldun ki sen ölüyü?
Kayıtta mıyım?
Ben security'deydim.
Ben söyleyeyim.
Aa, Batu bulmuş. Tamam.
Sarıyla siyah admine çıktılar da.
Yerini söyleyeyim mi?
Sarının çıktığı sırada ben de bak.
Hayır bak şimdi ne oldu biliyor musun? Sarı çıktı aşağı indi. O oranın ismi ne? Benzin dolduruyoruz ya.
Oranın kapısı kapandı.
He, ben admindeydim.
Ben de baktım.
Sonra baktım aşağıda biri ölmüşüm diye Zek de temizdi yani orada.
Ha, hatta ben siyah admine diye adamı öldürdüm diye geri döndüm baktım.
Skip mi veriyoruz?
Ben de sen öldürdün mü diye baktım.
Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim şimdi en başta?
Skip verelim istedim.
Bu adamı nerede buldun?
Oyunun en son kısmında bir saniye.
Batu? Adamı nerede buldun?
Söyleyeyim. Elektrikle Lower Engine'ın arasında.
El,
Tamam.
Sen şey misin bir dakika.
Skip verin ya.
Ben elektriğe giriyordum. Sen git gel yapıyordun elektrik arasında.
Dumbledore.
Benim geldim görüp direkt geri döndün. Geri döndün. Sen bastın değil mi raporda?
Self report olma ihtimali yüksek bu arada aynen.
Bu arada çok yüksek self report var bak size söylüyorum.
Sen,
Hayır bak ben
Batuhan'ı gördüm.
sen kimsin?
Geri döndü. Geri döndü. Ben dedim ki acaba korktu da mı geri döndü? Ama basan Batuhan'mış zaten.
Tamam,
Abi
Kanka sen
Batuhan'a
bak ben Dumbledore'la
kimsin?
dikkat edelim bu arada.
beraber
Sarı.
Dumbledore oy at.
Görcera sen neredeydin?
O daha demin konuşan kimdi aga?
Benim aga bana mı söylüyorsun?
Tamam sen kimsin işte ha?
Kanka ben sarıyım.
Ha. Oğlum sen beni oyunun başında ne kötü öldürdün lan Polos'ta.
Görcera.
Aklıma geldi şimdi.
Efendim.
Oy atın bekliyoruz.
Kanka oyunu versene.
Bu ne ya?
Ha ben
Kanka bir saniye.
Kör cerrah.
vermedim mi?
Tamam hadi oy verin ya.
Dumbledore turuncu.
Abi
Turuncu oyla.
Bence size bir şey diyeyim mi?
Abi 3 turdur art arda katilim. Çıldırıyorum hayatımda bu arada ilk defa şöyle bir şans yaşıyorum. Dumbledore'u öldüreceğim.
Abi benim takım arkadaşıma yazık değil mi? Ama self report değil. Ben öldürdüm. Ağzına edeyim, ağzına edeyim, ağzına edeyim.
Şeyi. Görevi. Öldürdü galiba oradan yukarı.
Aha.
Bir dakika, karga burunlu kim?
Aha Batuhan lan.
Bir tane var.
Hapçı.
Communication Bey yanıma geldi.
Batuhan'dır o zaman ya.
Kanka yukarıya çıktı. Storage'den yukarıya çıktı.
Alakası yok. Ben
Ya communication tarafına mı?
Tam görmedim biliyor musun? Karga burunluydu kanka.
Ya
karga
Karga burunlu
communication tarafına mı?
yukarıya.
Hapçı var.
karga burunlu galiba benim siyah. Siyah ama.
Bir dakika.
Şey ben admine üstten
Mami, Yasin,
Ne kanka?
geldim kanka.
communication tarafına mı geçti?
Kanka storage var ya, çöp atma. Direkt yukarıya çıktı.
Ulan anladık orayı. Communication tarafına mı gitti?
Kanka adam bir yere dönmedi. Direkt yukarıya çıkıyordu ya.
Batuhan'ın öldürme olasılığı.
Ha ben değilim, ben değilim, ben değilim o.
Batuhan öldürmüş olamaz gerçi.
Kanka hapçıydı galiba
Ben
Benim dibimden geçti.
ya.
Ya abi bak.
Tam görmedim, hapçıydı galiba.
Durup dururken bana niye?
Siyah karga burnu vardı.
kanka ben bir saniye dinler misiniz? Tamam bende siyah karga burnu var da üstten geldim ben.
Bu arada ben de siyah karga burunluyum. Beyazın da siyah karga burnu var.
Ben üstten geldim, admine girdim. Sen çıktın hatta galiba o zaman da.
Mor.
Sen
Üstten mi geldi?
Cesedi nerede buldun?
Yasin sen nerede buldun ki? Aşağıdaki çöp atma görevinde değil mi?
Kanka aynen.
Soruşta görmüş kanka.
Evet.
Sen ne? Sol üstte mi?
Soruş oğlum, soruş demedim.
Hayır.
Hı. Tamam nereden gittin oraya Yasin?
Bu arada benim de karga burnum
Adminden mi çıktın?
Kanka inan hatırlamıyorum.
var ama ben olayın
<laughs>
Bir
nerede olduğunu
Nereden gittiğimi hatırlamıyorum.
saniye abi.
anlamadım.
Abi bir araya girmeyin.
Anlamıyorum Yasin'i. Yasin'e soruyorum işte.
Evet.
Sen nereden gittin ki oraya?
Kanka hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun abi?
Hatırlamıyorum işte, Allah Allah hatırlamıyorum.
Kanka ben Yasin'i gördüm.
Aga
Biz Batuhan'la communication tarafına girdik. Ondan sonra Yasin'le Kör Cerrah yan yana kaldık. Soruş dedi en son Yasin'de.
Nasıl yani?
self report yapıyor olmasın?
Kanka Kör Cerrah ölmeden önce de o vardı.
Bilmiyor nereden gittiğini.
Kanka kör cerrah ölmeden önce de biz navigasyonda o kör cerrahla ne der dolaştık anasını. Bir sürü görev yaptı o çocuk.
O zaman Batuhan olabilir mi?
Kanka bilmiyorum, sanki ben hapçıyı gördüm yukarıya çıkıyordu.
Kanka ya Batuhan ya Yasin. Ben çok şüpheleniyorum.
Aynen.
Batuhan'ı oyladım.
Ben Batuhan'a verdim.
Ben de Batuhan'a veriyorum.
Geçen elden de şüpheli.
Ya tam da görmedim anladın mı işte, sıkıntı orada.
Abi ben şüphelenmiyorum.
Abi karga burunluyum. Şu kesinlikle Yasin direkt öldürmem lazım. Üç el üst üste katilim. Şu 85 5 93. Yasin bayağı suspect. Yani şu anda. Abi çözmüyorum ha. Ben niye bu kadar şey oldum peki?
Yasin'i kesmem lazım. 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 İlk şu security'dekini keseceğim. Yasin nerede abi? Oo, benim şöyle yapayım. Abi Yasin yok. Şu Zeki de kesmem lazım. Kimseyi öldür. Ay görevler bitecek bu arada.
Emergency meeting Dumbledore vermiş. Ölen olmuş mu?
Olmuş da Dumbledore konuşacak mı?
Kanka Yasin'le Bruh yan yana duruyordu.
Yasin ölmüş.
Olmuş mu diye basma bak.
Yasin ölmüş.
Öğren ben mesela diyelim Umut'un yukarıdan
Ha, Yasin ölmüş harbiden ha.
Kanka bak.
mesela Umut'un sol yukarıdan geldiğini gördüm.
Yasin'le Bruh yan yana geziyordu. Yukarı doğru çıktılar, Yasin ölmüş.
Bu arada ben O2'ye geliyordum.
Evet, o ikiye girdi Bruh.
Susun bir şey diyeceğim. Dumbledore'a bir şey söylemek istiyorum bak. Sen şu an kırmızı ya biri öldüm diye bastığının yüzünden şu an ben mesela birini suçlayamıyorum.
Hı hı.
Cesedi belki ben herhangi bir yerde bulmuş olsaydım birine suç alabilecektim şu an.
Mantık yürütebiliriz ama ya.
Ben abi cesedin nerede olduğunu bilmeden hiç kimseye suç atamam ve şu an double kill'e gidiyoruz.
Kanka iki katil varsa double'a gidiyoruz bak.
Tam suç atmayız biz de, mantık yürütürüz işte. Belki birinci katil Batuhan'dı veya işte eledik.
Zaten görevler bitecek, görevler bitecek.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Direkt skipleyin direkt.
Ha?
Ben Umut'tan şüphelendim. Sarı olduğunu ama
Neden?
Aga, Umut olsaydı Buruh'u öldürürdü diyeceğim. Alttaki admindeki oksijende kimler vardı? Buruh'la Umut'u gördüm ben. Üsttekine gidiyordum ben de. Zek Dry geldi yanıma.
Ben de oradaydım
Oğlum.
Bir de
kanka. Admindekinde ben de vardım.
Şuna ikisini yapan benim bu arada.
Sonra yukarı çıktım.
Sabotajın. İkisine de şifreyi ben girdim. Aşağıya da ben girdim, yukarıya da ben girdim.
Yukarıyı ben gir.
abi eğer turuncu sensen impostor.
Bu arada yukarıya ben girdim.
Yukarıda ben de vardım ama. Ben de koşuyordum yani.
Oğlum, yani onu demiyorum. Ben ilk giren bendim üst tarafta da yani. Ben diyorsun ya Umut şey geldi, o geldi buraya diye.
Üstteki oksijene mi? Üstteki oksijene ilk önce ben girdim, arkamdan Zek Dry geliyordu. Zek Dry.
İlk ben girdim kanka.
Yan yana girdik ya neredeyse. Sen azıcık arkamdaydın.
Ejderha.
Tam skipleyin ya.
Neyse tamam.
Yasin öldü.
Oğlum skiplersek.
Neyse skip veriyorum ben de. Şey yok çünkü.
Ben Umut'a verdim.
Tamam.
Aga,
Dumbledore bana vermiş. Kayıtta değilse çıldırırım. Kayıt kapalı gibi böyle. Kapatayım. Abi. Tam şu anda beni görür. Dumbledore benden suspect ha. Görevler bitecek. Aga be. Bekle.
Benim güzeli güzel olan arkadaşlarım.
Beyler Bro yeniden katildi bu arada. Bro yeniden
Oksijen
bir saniye
katildi.
odasında Buruk beni öldürürken siz ne yapıyordunuz?
beyler, bir saniye.
Harbi.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Bu ruhu ben anladım. İki kere sabotaj yaptı, öldürmedi. Öldüremedi daha doğrusu.
Bak ben size bir şey diyeyim mi? Siz bana inanmadınız. Ne dedim? Yasin'le Burak yan yana sağdan Weapons'a gitti.
Harbi.
Yasin öldü. Bir gram inanan yok.
Bir şey diyeceğim.
Bir gram yok.
Harbi.
Tamam.
Diğeri kimdi beyler? Diğeri kimdi
Beni çok
Batu, Batu.
beyler?
korkman sebeplerden
Batuhan.
Değil mi?
attınız.
Batuhan'dı.
Aynen Batuhan
Tamam.
Oğlum ben size dedim ama bak
iyi oynadınız.
Doğru biliyorum.
inanmadınız bana beyler.
Neyse.
Ya.
Bir şey